İtalya'nın kuzeyinde Ferrara şehrindeyiz ve şehir merkezinin kalabalık bir geçiş noktasında duruyoruz. Önünde durduğumuz koca bina on beşinci yüzyılda Este ailesinin aile sarayıydı. Cephesi taşlarla bezeli bu cüsseli yapıya bakınca her yerin elmaslarla kaplı olduğu izlenimine kapılıyoruz. Zaten Palazzo dei Diamanti, Elmas Sarayı demek. Palazzo dei Diamanti. Bu sarayın yapımı bin dört yüz doksan üç ila bin beş yüz üç arasında sürdü. Buradaki elmas biçimli taşlar dışarı doğru çıkıntılı. Biz burada gündüz vakti duruyoruz ve güneş yeni yeni cepheye vurmaya başladı. Acaba bina en şatafatlı dönemlerini yaşarken güneş ışıkları altında nasıl görünüyordu? Bir de fark ettiyseniz elmas şekilli mermerler yalnızca beyaz değil, hafif pembe olanlar da var. Ayrıca gerçek elmas gibi hafif pırıltılı mermerler bunlar. Elmas şekli ve dokusu Ferrara vatandaşlarına ve şehre gelen ziyaretçilere sarayın sahibi ailenin nüfuzunu ve ihtişamını göstermek için yapılmış. Özellikle de Ercole ve Sigismondo d'Este'nin. Ercole Ferrara düküydü ve sarayı da kardeşi Sigismondo için yaptırdı. Şimdi biz bu kesişim noktasında duruyoruz. Burasının düzeniyle daha doğal ve kıvrımlı caddelerin karmaşıklığı birbirinden çok farklı. Neden mi? Bu kesişim noktasında birleşen dört cadde de geniş ve düz. Zaten Ercole bu kesişim noktasını bilerek şehri dönüşümden geçirmek için yaptırmış. Elmas Sarayı'nı sağımıza alıp caddeden bakarsak Este ailesinin kalesini görürüz. Dolayısıyla ailenin iktidarını temsil eden yapılar birbirleriyle bağlantılı. bin dört yüz doksan ikiden başlayarak Dük Ercole ve çalıştırdığı mimar Biagio Rossetti daha önceden şehir dışında bulunan yerleri şehrin içine kattı. Düz caddeler, heybetli binalar şehrin yeni görünümünü oluşturdu. Amaç Este ailesinin prestijine prestij katmaktı. Bazı araştırmacılara göre bu ilk şehir planlaması örneğiydi ve bu sayede Ferrara Avrupa'nın ilk modern şehirlerinden biri haline geldi. İdeal düzenli şehri oluşturma amacı bir bakıma hümanizmin de getirisiydi. O dönemde hümanistler Antik Roma ve Yunan'dan ilham alıyordu. Örneğin Vitruvius gibi düşünenlerin mimari ile ilgili eserlerini okuyorlardı. Sanatçıların ideal şehirleri iki boyutta lineer perspektifle resmettiklerini biliyoruz.
Araştırmacılara göre Ercole'nin ve Mimar Rossetti'nin bu şehir planlamasıyla amacı tablolardaki tasvirleri üç boyutlu gerçeğe taşımaktı. Böylece Ferrara ihtişamıyla Roma'ya rakip olacaktı. Cephedeki bazı detaylara bakarsak bu ihtişamlı geçmişin izlerini görebiliriz. Yapıdaki elmas şeklini oluşturan sekiz bin beş yüzden fazla mermer e, bulunuyor ve büyük maliyetlerle ithal edilen mermerler bunlar. Burada Este ailesi antik Roma geçmişini öne çıkarıyor ve özellikle Augustus'tan ilham alıyor. Hatırlayalım, Augustus Roma'yı tuğlayken alıp mermer şehrine dönüştürdüğünü söyleyen imparatordu. Este ailesi de burada aynı şeyi yapıyor ama epey para harcamak zorunda kalıyorlar tabii. Biraz da yapıya bakalım. Hem üst hem alt katta düzenli aralıklarla birbirinden ayrılmış pencereler var. Alt kattaki pencerelerin hemen üst kısımlarında pervazları var. Üstteki pencerelerde ise üçgen alınlıklar göze çarpıyor. Binanın en üstünde ise binadan hafif taşan kornişler var. Saraya ana girişten girmek için klasik, yuvarlak bir kemerden geçmeniz gerekiyor. Ayrıca dört köşede de groteski denen antik Roma tablolarından esinlenen heykeller görüyoruz. Köşelerin yanı sıra giriş kapısında da yer alan bu heykeller sayesinde binanın bu kısımları görsel olarak daha zengin hale getirilmiş. Bu heykellerin zengin görünme sebebi İstirya taşından yapılmış olmalarından kaynaklanıyor. Bu da ithal bir taş türü. Ama bunun yanı sıra heykellerin köşelerde yer alması bu algıyı kuvvetlendirmiş. Bu arada köşedeki balkon aile fertlerinin şehri dönüştüren dört caddeye bakması için özel olarak tasarlanmış. Evet, Este ailesi kendi sembolleri olan elması bu binada kullanarak binanın sahipleri olduğunu vurgulamış oluyor. Elmas motifi özellikle Sigismondo tarafından kullanılmış. İtalya'da Rönesans döneminde pek çok yerde olduğu gibi burada da mimari yapılar, iktidar sahibi zümrelerin nüfuslarının, toplumsal statülerinin reklamını yapmak için kullanılmış.